Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte Papara üzerinden bedava bir şekilde 50 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava bir şekilde 50 TL para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi parakarta.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de siteye giriş yaptıktan sonra şöyle kullanıcı adınızı, e-posta adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra kayıt ol butonuna basarak hızlı bir şekilde kayıt olup girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben hemen şöyle giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra ana sayfa kısmında birçok görev bulunmakta. Şartsız görev var. Uygulama indirme görevleri var. Bunların hepsini yaparak sizler de para kazanabilirsiniz. Ve bu site ödemelerini de yapıyor. Ben buradan paramı da çektim. Buradan anketler bölümü bulunmakta. Şu anda anketler yok herhalde veya yükleniyor arada. Sizler de anketlerinizi buradan çözebilirsiniz. Uygulama indirerek de para kazanabiliyorsunuz. Örneğin bir görevi yapmak için görevi tamamla butonuna basıyorsunuz. Buradan yapmanız gerekenleri okuyorsunuz. Görevi gör butonuna basarak harici işte bağlantıya gidiyorsunuz. Görevi yapma bağlantısına gidiyorsunuz. Görevi yapıyorsunuz ve yaptıktan sonra bir ekran fotoğrafı alıp buraya yüklüyorsunuz. Dosya seç butonuna tıklayarak ekran fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Daha sonrasında gönder butonuna basarak da görevinizi onaya gönderebilirsiniz. Daha sonrasında burada kayıt ol bölümü var. Uygulamalara kayıt olarak para kazanabiliyorsunuz. Milyon anket tamamla görevi var. 5 TL'ymiş. Sizler de yapabilirsiniz. Sadece bir görev başına 5 TL para kazanabiliyorsunuz. Instagram görevleri var. Bizi takip et 5 kuruşluk bir görev var. Sizler de yapabilirsiniz. Hesap açma görevi var. Buraya Gmail'lerinizi satabiliyorsunuz. Gmail'lerin başı 0.70 kuruşa satabiliyorsunuz. Diğer bölüm var. Diğer bölümde de şartsız görev varmış. Yapmamız gerekenler tüm kullanıcılarımıza hediye olarak şartsız şekilde görev sunuyoruz. Tek yapmanız gereken görevi göndermek olacaktır. Tüm görevler onaylanacaktır. Bol kazançlar. Yani ücretsiz bir şekilde sizlere 50 kuruş bakiye veriyorlar. Görevler butonundan görevleri görüntüleyebiliyorsunuz. Buradaki toplam görevler burada. Görev gönder butonundan görev gönderebilirsiniz. Görev geçmişinde de yaptığınız bütün görevleri buradan görüntüleyebilirsiniz. Bakiye işlemlerinden bakiye geçmişinde gördüğünüz kadarıyla 12 TL'lik bir ödeme almışım ben, onaylanmış ve dekontu da şu şekilde görüntüleyebilirsiniz ama telefon numaram çıkacağından dolayı gösteremiyorum. Dekontumuz da var, yani buradan ödememi aldım. Bakiye ekle bölüm var. Şu anda direkt ana sayfaya yönlendirdi. Bir giriş yap butonuna tekrardan basayım. Şöyle bakiye işlemlerinden bakiye çek butonuna tıklıyorum. Buradan istediğiniz kadar para çekebiliyorsunuz. Minimum 10 TL bir limit bulunmakta. Buraya örneğin 10 yazarak bakiye çek butonuna basarak siz de bakiyenizi çekebilirsiniz. Destek. Evet, videoda kısa bir sıkıntı oldu. Destek sistemi var. Buradan sorularınızı sorabiliyorsunuz. Gerçek kişiler cevap veriyor. Burada sıkça sorulan sorular bölüm var. Referanslar kısmını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla size özel üretilmiş olan bir tane kod bulunmakta. Bu kodu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız site içerisinden görev yaptığında sizler de %5 komisyon kazanıyorsunuz.
Daha sonrasında profil bölümü var. Buradan profilinizi düzenleyebiliyorsunuz ve hangi hesabınıza ödeme gelmesini istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bilgilerim yazdığından dolayı giremiyorum. Buradan ana sayfaya gidebilirsiniz. Buradan da hesabınızdan çıkış yapabilirsiniz. Bu sitede sizler de bedava bir şekilde 50 TL para kazanabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.